PKK ile Kürt ayrıdır. PKK lağımdır, pisliktir. Yani onu bir ayır. Kürt nurdur. Güzel ahlaklı, asil insandır. Türkiye'nin süsüdür. Dünyanın süsüdür Kürt. Ama lağımla, pislikle nuru ayırt etmek çok önemli.
Çanakkale Savaşı'nda doğudan gelen Kürt atlı birliklerinin fotoğrafları.
Bakayım. Kürt kardeşlerimiz, aslanlarımız nereye gidiyorlar?
Evet. Çanakkale Savaşı'na, İstanbul'a girişini gösteren resimler.
Çanakkale Savaşı. Aslan koç yiğitler, efeler görüyor musun? Güneydoğu'dan hepsi Kürt kardeşlerimiz silahlı
Maşallah.
çatışmaya gidiyorlar.
Evet.